İlçin Kuyumculuk, Siirt, Salih İlçin ben.
Fuarı bir değerlendirir misiniz? Nasıl geçiyor?
Fuar şu an altın yüksek olduğu için bayağı alım yapıyoruz ama satabilecek miyiz onu bilmiyoruz.
Piyasanın durumu nasıl? Siirt'le İstanbul'u bir şöyle karşılaştırırsak.
Siirt'te kapalı, yani kapalı bir caddede iş yapıyoruz. Mükemmel iş yapıyoruz. Çıtır mal gidiyor orada. Ürünlerimiz, yani Besay'ın ürünleri güzeldir. Gerçekten kaliteli ürün çıkartıyor. Biz de gelmişiz ürün seçmeye ve ürün inşallah bunlarla da satmaya çalışacağız.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için Haber Gold TV'yi seçin. Reklamlarınız için.
Mi geçiyor?
Fuar sakin, yani alıcı yok. Hep gözlemci. Hiç alıcı yok. Altın yüksek olduğu için müşteri yanaşmıyor. Yanaşırsa da çok az yanaşıyor. Tamamen tanıtım var. Yalnız altın dedi, az önce dediğim gibi altın yüksek olduğu için millet para bağlamak istemiyor. Gerçekten şu an altın 117 bin, 117 bin gerçekten yüksek.
Alım gücü düşük olduğu için mi diyorsunuz?
Çok çok yüksek. Herkes altının düşmesini bekliyor. Altın düşmesini bekleyince haliyle esnaf da şu an para bağlamak istemez.